Merhaba, benim adım Zehra Sude. İlkokul öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Merve. Ortaokul öğrencisiyim.
Benim adım Onur, lise öğrencisiyim.
Hayal gücümüzle dünyayı güzel bir yere dönüştürmek bizim elimizde. Yarın çok geç olabilir. Hemen bugün çalışmaya başlayalım.
Yarınlar parmaklarımızın ucunda.
Bizim için kodlama yapmak çocuk oyuncağı.
Salgınlara karşı hazırlıklı olmalıyız.
Geleceğimiz için çalışmalıyız.
Dünyayı daha güzel bir yere dönüştürmek elimizde.
Takım çalışmasının gücüne inanıyorum.
Yarınlarımız için hayal ediyorum.
Araştırıyorum, tasarlıyorum, kodluyorum. Üretiyorum, paylaşıyorum.
Ve iyileştiriyorum.
Bize güvenebilirsiniz.
Bize güvenin.
Bize güvenin. Yüz yıl önce atamın güvendiği gibi.